Çok teşekkür ederiz. Özlem Hanım ve İrem Hanım için alkışlar. İkisi de biraz gergin. Özlem Hanım daha rahattı. İrem Hanım'ın gerginliği bu tarafa da sirayet etti şu anda. Rakibinizi de gerdiniz.
İyiyiz, iyiyiz.
İyi misiniz?
<laughs> Evet, iyiyiz.
Başlangıçta böyle ipi sıkı tutmak, zarı sıkı tutmak lazım. Hatta hazırım derseniz hemen şu harf tablosunu önünüze sereceğim.
Olur.
Geldi bile siz hazırım demeden. A harfinin peşindeyiz. Zarı bekliyoruz efendim. Özlem Hanım döndürüyor. İşte size bir puanlık bir soru. Yani nedir? <laughs> Butona erken basan cevabı verir. Hemen gelsin. Gelenek görenek A. Hop burası bastı.
Adet.
Adet cevabı bir puan değerinde. İrem Hanım'ın peteğini doldurdu. Hemen geçtik B harfine. Hiç beklemiyoruz. Zarı bekliyoruz bir tek. Geldi mi de hemen döndürüyoruz. B harfinden 3 puanlık bir soru çıksın karşımıza. Diyor ki güçlü, kuvvetli, cesur, kendine güvenen kişiler için kullanılır bu tabir. B. Hop. Güçlü, kuvvetli, cesur, kendine güvenen kişiler için kullanılır. İşin ilginç tarafı sadece erkekler için kullanılır. Oysa ki güçlü, kuvvetli, cesur, kendine güvenen kadınlar da olur.
Evet.
Çıkmaz mı diyorsunuz? 3'ü indirdim 2'ye. Harf sayısını bir görün diye. Kalabalık. Ama güçlü, kuvvetli, cesur, kendine güvenen. Bir de erkek.
Baba Yiğit.
Baba yiğit efendim, baba yiğit. Tamam, kafiyeli kısma ihtiyaç duymadınız. 2'yi 1'e düşürmediniz. İyi yaptınız. Bakalım C harfi kimin yüzünü güldürecek? Dön bebeğim. Dön bize güzel bir puan ver. 4 fena değil. Hemen okurum. Ticari senedin arkasını yazıp imzalama. C harfi neresi? Burası.
Ciro.
Kendisi bankacı olduğu için bir heyecanlandılar.
Onun hakkıydı.
Acele ettim aynen.
O heyecandan kaptırıyordu az daha ama 3. vuruşta yakaladı vallahi. Tebrik ediyorum. Durum 6'ya 1 oldu. Ç harfine geçtik. Buyurun. Bu sefer de zar sizin olsun. Döndü dolaştı 3 puanda durdu efendim. Hemen okurum. Adı Farsça dört kemer anlamına geliyor. Bu bir gölgeliktir. Ç. Buyurun.
Çardak.
Çardak kesinlikle doğru cevap. Tavladan da hatırlayacağımız üzere cihat zaten 4 demek. Buyurun D harfine. Orada bakalım etimolojik şeyler var mı? Yoksa dümdüz bir soru mu çıkacak karşımıza? Siz efendim harekete geçirir misiniz zarı? Çok teşekkürler. 4 puan yine. Nasıl sorulmuş? Birdenbire, düşünmeden, irticalen, daha güzeli halen kullanılıyor çünkü improvize. D. Tiyatroda değil mi?
Ay hiç onu düşünmedim ama
Ne geldi aklınıza ki?
iki tane şey geldi. Biri durup dururken değil, dakikasında gibi bir şey geldi aslında.
Durup dururken. Dakikasında daha yakın gibi ha. Ne dersiniz? Deneyelim mi?
Deneyelim.
Dakikasında.
Benim de aklıma gelmedi bir şey.
O zaman harf sayısını bir görelim bence. 4'ü düşürdük 3'e. Kalabalık olduğunu gördük. Hatta yanına eklerini de konduralım. Kırbaçlama ile kafiyelidir. Hoppa!
Doğaçlama.
Doğaçlama kesinlikle doğru cevap. 11 mi yazıyor orada?
Evet.
Öyle durmamalı artık.
Durmasın.
Ya tamam, geriye düşüremeyiz o 11'i ama sizin peteği biraz yukarılara taşıyabiliriz.
Yükselteceğiz, evet.
O zaman E harfinin zarı sizindir efendim. Dönsün. Yüzünüzü güldürsün bu 4 puan. Nasıl sorulmuş? Uygun, müsait, yarar sağlayabilir nitelikte. E. Uygun, müsait, yarar sağlayabilir nitelikte. Ortam mesela. Ortam müsait mi? Ortam yarar sağlayabilir nitelikte mi? Ortam uygun mu yapacağımız aktiviteye? 4'ü düşürdüm 3'e. Harf sayısını bir görün. Bir birleşik kelime. İki kelime yan yana gelmiş. Sonuna da türlü ekler almış. Bu kelimeyi oluşturmuş. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 harf. Çıkmaz mı diyorsunuz?
Benden çıkmaz.
O zaman bir puanınızı daha alacağım efendim.
<laughs>
Diyeceğim ki 2 puandır artık kazanacağınız ve gösterişliyle kafiyelidir. Buyurun.
Elverişli.
Elverişli kesinlikle doğru cevap. 3 yaptılar. Dur bakalım. İlk satırı bitirirken o 11'e biraz daha yaklaşabilecek miyiz? Dön bebeğim. 3 puan. Hemen okurum. Demiş ki kemikten ayrılmış dilim et. F. Batı kökenli bir kelime.
Yani tek bir şey geliyor aklıma.
Ne acaba?
Alakasız belki de ama füme.
Füme. Füme ama bildiğim kadarıyla böyle hani islenmiş değil mi?
Evet, işte alakasız yani.
İsli et.
Benim de aklıma gelmiyor şu an.
Bunun balığı da olur. Kırmızı ette de olur. Özel bıçağı vardır. Dilim. Yağsız, kemiksiz.
Fileto.
Nedir o?
Fileto.
Fileto. 6 yaptılar efendim. Emin adımlarla ilerliyorlar. Biz bu arada ikinci satıra geçtik. G harfinin peşindeyiz. Dönsün. Güzel bir puanla dursun. 2 mi? 2'yi halledersiniz ya. Hem de çok hızlı halledersiniz. Hazırlığınızı o yönde yapınız efendim. Buyurun geliyor. Tebessüm çukuru. G, G. Burası bastı.
Gamze.
Gamze cevabıyla. Hala atamadınız değil mi heyecanı?
Ellerim terliyor.
Yutkunmanızdan belli. Cevabı verdiğinizde duymak için böyle bir kulak kabartmam gerekiyor. Hadi bir derin nefes alalım.
Tamam, kendime geliyorum.
Oh, bakın karşılığını göreceksiniz. Bir daha lütfen.
Evet.
Oh, bu zarı da siz döndürün. Bakalım.
H harfinden 3 puanlık bir soru. Nasıl bir şeymiş? Cumartesi ve pazar dışında kalan günler. H. Burası bastı yine.
Hafta içi.
Hafta içidir o. Erken basıyorsunuz. Erken basıyorsunuz, yanmadığını görüyorsunuz. Sonra tekrar basarken araya giriyorlar. Haberiniz olsun.
Tamam.
Birkaç eldir aynı şey oluyor.
<laughs> Evet, fark ettim ben de.
Hadi geldik. Çünkü artık 11-11 en sevdiğim şey bu. Çünkü ortada durabiliyorum. Kimsenin tarafını tutmama gerek yok. Haberiniz olsun. Erken basıyorsunuz.
Tamam.
I mı İ mi öğreneceğiz efendim. Ve bu eşitliği bozacaktır bu soru. 4 puan. Güzel. Nasıl bir soruymuş? İ harfiyle başlıyormuş cevap. Ticaret ve alışverişteki durgunluğu anlatır bu tabir. İ. Hani buyurun.
İşler kesat.
İşler kesat gayet güzel. Olmadık bir ipucuna giriyordum. Beni de kurtardınız. Çok çok teşekkür ediyorum. Hemen K harfine geçiyorum. Zar geldi, döndürüyorum. K harfinden 3 puanlık bir soru. Gelsin, gelsin. Diyor ki kronik obstrüktif akciğer hastalığı. K. Buyurun.
Ko.
Bu bir kısaltma zaten değil mi?
Olabilir mi?
K, O, A, H. Bir de ne olur içinize içinize değil.
Tamam.
Tamam mı? Biz de duyalım cevabı. Veyahut da alayım telefonu bana mesaj atın. İkisinden biri. Tam anlayamıyorum çünkü. Hadi L harfine. Dönsün. 3 puan değerinde. Nasıl sorulmuş? Hem bir hamur tatlısı hem de somun civata söken anahtar. Tam sizlik L.
Ay.
Ama olmaz.
Gerçekten utanırım şu an bu arada.
Sektörün nabzını tutuyorsunuz. Bunu cevaplamanız lazım. Hem bir hamur tatlısı hem de somun civata söken anahtar. Zat levye.
Levye diyesim geliyor işte.
Levye mi efendim?
Değil.
Levye diye bir hamur tatlısı yediysek bir daha unutmazdık bence onu.
Yok işte.
Yok. Aynı zamanda bir hamur tatlısı bir de nokta nokta anahtar. L nokta nokta anahtar derler ona. Hadi boş verin anahtarı.
Biraz daha sallayayım mı?
Hamur tatlısı L. Sallayın.
Lokma.
Lokma onun ismi. 17'ye 15. Gayet çekişmeli bir yarışma ama heyecanı dindiremedik hala. Şu heyecanınızı bir ortadan kaldırsanız daha da yüksek puanlarla kucaklaşacaksınız.
Evet.
Adım gibi eminim. Buyurun M harfine. Zar da sizin olsun. Döndü dolaştı, 4 puanda durdu yine. Okuyorum. Diyor ki Türkçe adı göstergeç olan, görüntü sağlayan gereç. Ne diyoruz biz ona? M harfiyle başlıyor adı. Göstergeç kelimesini hiç kullanmıyoruz.
Evet.
Ne yani, söyleyen birisini duydum. Geç bakalım göstergeçin önüne. Hiç böyle bir şey duymadım.
Benim göstergeçimde bir problem var. Rengini açıyorum ama yok, yine de karanlık. Hiç duymadım. Görüntü sağlayan gereç. O da yeter belki. Cevabı bulmak için M harfiyle başlıyor.
Bende yok şu anda. M harfiyle.
Hı hı. Harf sayısı işe yarayabilir. 4'e indirdik 3'e. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 harften oluşuyor. Görüntüyü sağlayan gereç. Nerede?
Monitör.
Monitör. Kesinlikle. 20 yaptılar. Öne geçtiler. Bir de üzerine 5 puanlık bir fark açtılar.
Kapatmam lazım.
Aman yarabbi. Sizin yanınızdayım efendim. Buyurun N harfinin zarını döndürün. Teşekkür ederim. 2 puan mı? Canımız sağ olsun. <laughs> Hemen okuyalım. Güneş sisteminin güneşe en uzak gezegeni ne? N harfiyle başlıyor. O bile yeter.
Neptün.
Neptün'dür onun ismi. 2 puan daha kazandırdı. Aradaki puan farkı 3'e indi. O mu Ö mü? Bu petek belki beraberliği yakalatacak. Belki önderi değiştirecek. Belki farkı biraz daha açacak. 4 puan değerindeymiş. Nasıl sorulmuş? Diyor ki kısa ve etkili laf. Veciz kelam da dermiş eskiler. Ö demedim. Ö demedim.
<laughs> Pardon. Hadi.
Ö. Burası bastı.
Özlü söz.
Özlü söz cevabıyla öne geçiyorlar. Biliyordunuz değil mi efendim?
Evet. Evet tabii ki.
Ama işte şu tez canlılıktan bir kurtarsa Özlem Hanım kendisini daha isabetli vuruşlarla öne geçebilecek. <laughs> Topu topu bir puan fark var. Bu şekilde mi devam eder göreceğiz. P harfinin peşindeyiz. Bu sefer İrem Hanım yapacak. Güzel. 3 puan kazandırırmış. Nasıl sorulmuş? Göze çarpan ışık. P. Burası bastı.
Parlak.
Parlak. Öyle bir şey lazım. Harf sayısını görelim mi?
Görelim.
Daha isabetli tahminlerde bulunabiliriz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 harften oluşuyor. Göze çarpan ışık. İleride bir şey görüyorum. Bir nedir?
Parıltı.
Parıltı görüyorum. Aradaki fark yine sadece 1 puan. Önder de işte o kadar. Buyurun R harfine efendim. Bakalım R harfinde kısmetimizde neler varmış. İkinci satırı da bitiriyoruz bu arada. 4 puan değerinde. 4'e abone oldunuz zaten.
Evet.
Geride düşmüyoruz, yukarıda çıkmıyoruz. Görelim nasıl bir soru. Hint prensi. R. R. Buyurun.
Raca.
Raca. Bu güzel oldu. 25'e 22. Hemen S harfi. Şimdi işte buralarda 6'lar 5'ler daha çok çıkıyor. Geçen sefer de aynı şeyi söyledim. 2 ile başladık. <laughs> Bilmiyorum ne olacak ama. Evet evet. Bakınız bir 5 puanı kucakladık bile. S harfiyle başlayan bir cevaptır. Bakın şöyle sorulmuştur. Türlü yiyeceklere ekşilik katması için kullanılan bir baharattır bu S harfi. Hop hop.
Sumak.
Kesinlikle doğru cevap.
Hızlandınız hanımlar. Hadiseyi gayet iyi öğrendiniz. Butonlarla aranızdaki bağı pekiştirdiniz. <laughs> Şu noktadan itibaren daha keyifli olacak her şey. Buyurun Ş harfine. Dönüyor. Güzel bir puanla. 3 puan getiriyor. Nasıl sorulmuş? Kendi, bizzat, şe. Neresi? Neresi burası?
Şahsen.
Şahsen erken basıyorsunuz. Erken basıyorsunuz.
Evet.
İkincisinde o yüzden geç kalıyorsunuz. Aradaki puan farkı 5'e çıktı. Haberiniz olsun.
Evet.
Buyurun T harfine. Döndürdüm. T harfinden size 6 puanlık bir soru çıktı efendim. Oo. Yani bir defa mesela kullandıysanız diyeceğim hatta bir daha unutmayacağınız bir kelime. İlla ki de karşınıza çıkmıştır bence. Görelim. İki kişilik bisiklet T.
Oo.
Hani iki kişinin aynı anda sürebildiği o bisikletlere ne diyorlardı?
Evet. Ama ismini bilmiyorum ben.
Duydunuz mu? Bir şekilde kulağınıza geldi mi İrem Hanım bir yerlerde?
Evet ama hiç.
O zaman tamam, uğraştırmayalım sizi. Şu 6'yı bir 5'e indirelim. En azından daha isabetli tahminlerde bulunabiliriz. 6 harfli bir kelime, batı kökenli bir kelime. İki kişinin sürdüğü bisiklet. Ona bisiklet denmiyormuş. İsterseniz 4 de kafi diyorsanız ben de size derim ki her dem ile kafiyelidir.
Türden.
Türdem. Şu noktadan itibaren ya uyduracağız.
Tardem.
Tardem daha isabetli ama değil. Ya da isterseniz 3'e indiririm. Bir küçük kelime oyunu daha oynarız sizinle birlikte. Yapalım mı?
Yani insin.
Yani.
Olur.
İnsin.
3'e indirdik efendim.
<laughs>
3'e indirdik. Ben de diyorum ki şu geriye 2 tanecik harf kaldı ya.
Hı hı.
Onlar kendi başına diğerlerinden ayırırsanız işte böyle bölünemeyecek kadar kısa zaman parçası demektir.
Hı hı.
İki kelime de hoppa.
Tandem.
Tandem 3 puan.
Aynen.
28'e 30 oldu. Aradaki puan farkı sadece ve sadece 2. U harfi kaldı, V harfi kaldı, bir de Y ile Z. Bu U ya da Ü için. Dön. Bir bakayım. 3 puan değerinde. O zaman U'dur efendim onun cevabı. U ile başlar. Dünya dışı taşıt. U. Buyurun.
Uzay aracı.
Uzay aracı. Ama uzay aracını dünyada yapıyorlar.
Aa.
Bu iyice dışı.
UFO.
UFO. Neydi onun diğer adı? Basabilirsiniz bu arada. Hop.
Taşıt ama değil mi? Uydu değil.
Uydu. Uyduyu da yapıyorlar dünyada. Bu UFO, UFO bu. UFO'nun diğer ismi neydi?
UFO'nun diğer adı neydi?
Türkçe şeyini biliyorum ama U'yla başlamıyor ki ama.
Ha, Türkçe adı, evet.
U'yla başlamıyor.
U'la başlamıyor mu? Bilmiyorum.
Uçan taşıt. Uçan araç.
Uçan araç. Uçan araç. Yine burası.
Uçan araba.
Uçan araba. Bir saniye. Buyurun.
Uçan daire.
Uçan daire onun ismi.
Aa. Ay, yok artık.
<laughs> Zor çıktı biraz.
Yani kozmik bir trafik kazası yaptınız efendim.
Resmen kal geldi.
Yardımcı oldu İrem Hanım bana ama.
Ne yazık ki.
<laughs> Yani aynen.
Nasıl yardımcı olmak ne demek? Rica ederim. Durum 30'a 31 hanımlar. Gayet keyifli bir rekabet. Çok teşekkür ediyorum. Hemen müsaadenizle V harfine geçiyorum. Dönsün. Her petekte zaten neredeyse önder değişiyor. Oo, 2 puan. Biraz nefes alırız. İyi olur. Nasıl bir soruymuş? Çok da kolay değil ha. Sevgiliye kavuşma. Ve erken basıyorsunuz.
Vuslat.
Neyse ki bu sefer rakibiniz geri kaldı. 33'e 30 oldu. Merak etmeyin.
Evet.
Bir zarla bile halledilir. Zaten bizim 2 tane zarımız var. Buyurun. Y sizin olsun. Oo, Y'den 3 puan geldi yine. Görelim efendim nasıl bir soru. Hoş ve uygun görülmeyen çirkin Y. Sonunda da bir yoksunluk eki var. Sız siz. Hoş ve buyurun.
Yakışıksız.
Yakışıksız mı? Aman ya Rabbi. Z harfini de size vereceğim. Ama 6 gelirse rakibinizin gelmez mi diyorsun?
Altı gelsin. Gel.
<laughs> Gelsin.
Gelsin. Tamam, çünkü bir öncekine siz bastınız.
Gelmeli.
O yüzden bunu Özlem Hanım'a vermek durumundayım ama lütfen efendim 6'ya odaklanın.
Tamam.
İçinizden 6 6 değil. Buyurun. Na, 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 na. İki kelimeden oluşuyor. Şöyle soruluyor. Gelsin bakalım. Bir suçla itham edilmiş sanık durumunda Z. Hoppa.
Zanlı.
Zanlı. Kesinlikle öyle bir şey. Fakat biraz daha kalabalık.
Hmm.
Şimdi düşürmüyorum o 6'yı.
Evet.
Çünkü o 6'nın 6'sına birden ihtiyacı var rakibinizin.
Sanık durumunda.
Ama şöyle bir sayarım. İçimden çok çok iki kelime dedim, siz onu atladınız başlarken.
Yaklaştık galiba değil mi kelimeye? Sanık durumunda. Ha tamam.
Sanık durumunda, zanlı durumunda. Yani olmaz mı?
Bir saniye.
Buyurun.
Zan edilmiş.
Zan edilmiş. Öyle bir şey lazım bize. Ama daha yaygın kullanılan bir şey lazım. Zan edilmiş hiç duymadım ben.
Zan altında.
Zan altında duydum. Hanımefendi bence gayet güzel bir mücadeleydi.
Yani stresime rağmen ben de bu kadar beklemiyordum kendimden açıkçası.
Çok bu.
Rica ederim. Şimdi biraz nefes alalım. Ondan sonra sizi Deniz Hanım'la karşı karşıya getireceğim efendim.
Tamamdır.
Bir alkış daha.